Devlerin yaşadığına dair ciddi bir inanış var.
E, var. Çünkü çok buluntu var.
Özellikle o kuvvetli, görkemli yapıları, yani çok eski, milattan önceye kadar tarihi giden yapıları gördüğünde ya bunu hangi teknolojiyle hangi insan bedeni yapmış olabilir? Herhalde bunlara fiziken ve teknolojik olarak daha üst seviyede birileri yardım etti diye düşünülüyor sık sık.
Çok büyük ihtimalle. E, bunun en büyük kanıtı da megalitler dediğimiz şeyler. Mesela bugün genelde e, Rusya coğrafyasında var.
Hı hı.
Macaristan'da görülüyor. Güney Amerika'da var.
Hı hı. Hı hı.
Güney Amerika'daki de e, taşları sıkıştırma tekniğiyle ve inanılmaz, bugün bile hala anlayamadığımız bir teknikle bir araya getiriyorlar. Araya harç sıva falan koymadan sanki yapbozun parçaları gibi taşlar bir araya geliyor.
Öyle bir güç.
Evet ve aradan kağıt bile geçmiyor. O kadar iyi dizmişler ki Lego parçaları gibi, ama taşların büyüklüğüne bakıyorsunuz insandan büyük. Yapıya bakıyorsunuz insanın çok daha fazlası.
Tabii.
Şimdi bunu öyle görüyorsunuz. Rusya tarafında aynısını görüyorsunuz. Sonra binalardaki ana giriş kapılarının azametini görüyorsunuz.
Büyüklüğü.
Yani bakıyorsunuz ya bu kimin kapısı olabilir? Yani ben bunun on beşte biri bile değilim falan.
Tabii.
Bunları görünce e, acaba hakikaten bütün bu geçmiş uygarlıklarda anlatılan devasa yapıda bir cins var mıydı? Onu da düşünüyorsunuz.